Erkeğim de sen. Hemen koyunlar karşıda tarlada, zaten kapalı bir alandaydı. Oradan kapıyı açık bırakmış çocuk. Ee, karşıya hemen şu görünen ormana doğru yayılıyorlar. Bu ara benim oğlan da evdeydi. Oğlum koyunlar çıkmış tarladan, şunları bul falan dedi. İşte tam koyunları bulup dronla e, eve kışlarken işte bu görüntüye denk geliyor. Allah'a şükür bir zayiat falan yok.
Hı hı.
Ama tabii drone'un sayesinde olmadı yani bu da. Yoksa gidecekti.
Peki kurt drone'un drone'un sesinden mi kaçtı?
E tabii kurt drone'un sesinden kaçtı.
Peki, peki daha önce böyle bir olay yaşadınız mı hani kurtla ilgili?
E tabii e, daha on birinci aydı tahminim. E, dört tane kurt aynı anda saldırdı şeye, koyunlara. Hatta bir tanesini aldı götürdüler yani görüntülerine. Tabii dron e, arada tepe olduğu için çok alçalamadı. Drone'un faydası olmadı o zaman yani kurtları kovalamak. E tabii sürüyü zaten önce ikiye ayırmış şey kurtlar. E, köpek de bir kısmıyla eve gelince koyunlar tabii sahipsiz kalıyor orada. E, sonuçta öyle oldu. E, yakın zamanda zayiat vermedik yani Allah'a şükür ama e, sık sık karşılaşıyoruz yani böyle vakalarla.